Herkese merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Benim konum ifade edildiği üzere Filistinlilerin mültecilik statüsü ve geri dönüş hakkı. İsmim Erva Esma, soy ismim Güler. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Hukuk Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Konuşmalarıma Akrem Hoca'nın şu cümlesiyle başlamak istiyorum. Akrem Hoca diyor ki, dünyadaki çatışmaların fay hattı Filistin meselesi, Filistin-İsrail çatışmasının ise fay hattı Filistinli mültecilerdir. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre Filistinliler dünyanın en uzun süre mülteci bırakılmış en geniş halkıdır. Sayıları toplam 14 milyonu bulan Filistin halkının %65'i İsrail tarafından zorla yerlerinden edilmiş durumdadır. Tabii bu sorunun temel sebebi ilk oturumda da Özlem Hoca bahsetti. Balfour Deklarasyonu'yla Yahudilere vaat edilen devlettir. Aslında bu devlet kurma ideali 1948 yılında her ne kadar gerçekleştirilmiş olsa da Yahudiler Filistin topraklarının tamamına hakim olmak adına bu toprakları Yahudileştirme politikalarına ve Filistinlileri de akabinde mültecileştirme politikalarına devam etmektedirler. Tabii mülteciler sorununun bir diğer nedeni de yine ilk oturumda konuşuldu. BM'nin hazırlamış olduğu bölünme planıyla Filistin topraklarının İsrail'e tamamen orantısız bir şekilde tahsisidir. Tabii ortaya çıkan bu insani krizden dolayı BM çeşitli tedbirler almış ve Filistinlilere özel bir uluslararası hukuk rejimi kurmuştur. Mültecilerin korunması için 1900'lü yılların başlarından itibaren her mülteci akımına özel aslında uluslararası örgütler kuruluyordu. Filistinler için de bu kuruldu. İki tane uluslararası örgütten bahsedeceğim bu noktada. Bunlardan ilki BM Filistin Uzlaştırma Komisyonu. 11 Aralık 1948 yılında 194'e 3 sayılı kararla bu komisyon kuruluyor. İlgili kararda şu madde çok önemli. Bunu en sonunda geri dönüş hakkında tekrar döneceğim ama burada da yer vermek istiyorum. Diyor ki evlerine geri dönmek ve komşularıyla barış içinde yaşamak isteyen mültecilerin mümkün olan en kısa zamanda bunu gerçekleştirmelerine izin verilmeli, geri dönmeyi tercih etmeyenlerin mülkleri için tazminat ödenmeli ve ayrıca mülk kaybı veya hasarı sorumlu hükümetler ya da yetkili makamlar tarafından uluslararası hukuk ve hakkaniyet ilkeleri doğrultusunda tazmin edilmelidir. Tabii bu komisyon kuruluşundan birkaç yıl sonra maalesef işlevini kaybediyor ve kağıt üstünde bir kurum olarak, kuruluş olarak varlığını devam ettiriyor. Komisyondan yaklaşık bir yıl sonra 1949 yılında 302'ye 4 sayılı BM Genel Kurulu kararıyla Filistinlilerin sosyal hizmetlerini sağlamak, yardım etmek amacıyla Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı kuruluyor. Bu ajans günümüzde de halen aktif olarak faaliyetlerine devam ediyor. Yalnız ajans 5 bölgeyle sınırlı. Bu 5 bölge Suriye, Lübnan, Ürdün, Gazze ve Batı Şeria.
Ajansın bir de tarihsel olarak bir sınırı var. Şöyle ki yetki alanı içine giren Filistinli mültecileri 1 Haziran 1946 ile 15 Mayıs 1948 arası dönemde normal ikamet yeri Filistin olan ve 1948 çatışması sonucunda hem evini hem de geçim kaynaklarını kaybeden kişiler olarak tanımlıyor. Ancak da burada şöyle bir güzellik var ki bu Filistinli mülteciler tanımda bu şekilde uygun olan Filistinli mültecilerin alt soylarını da aynı şekilde Filistinli mülteci olarak tanımlıyor. Bu da yine geri dönüş hakkı noktasında ciddi bir işleve sahip. Onu da yine biraz sonra söyleyeceğim. Tabii her ne kadar ajansın tanımında belirli bir tarih sınırı olsa da 1948 çatışmalarından sonra 1967 çatışması da aynı şekilde gündeme geliyor. Yine ilk oturumda Özlem Hoca bahsetmişti. Bu 1967 çatışmasından sonra da oluşan mülteci akınları çok büyük bir insani krize yol açtığından dolayı ajans bu noktada da hani gözlerini bu insani krize kapatmıyor ve tarih sınırlaması dışında, yani tarih sınırlamasına uymayan Filistinlileri de yalnızca hizmetlerden yararlananlar olarak kendi bünyesine kaydediyor. Tabii bugün ajansa kayıtlı Filistin mültecilerin tanımının unsurlarını sağlayan 5.5 milyon civarı bir kişi sayısı var. Toplam kaydedilen kişi sayısı ise 6.6 milyon civarı. Ajans hali hazırda yalnızca Filistinli mülteciler için faaliyet gösteren tek uluslararası örgüt. Geçen 75 yılda ajans Filistinli mültecilerin hukuki olarak korunması ve kalıcı çözümler üretilmesi için aslında çok yeterli donanımlara sahip değil. Yani BMMYK gibi uluslararası örgütler nezdinde ya da devletler karşısında bir temsil kabiliyeti yok maalesef ki. Ancak tabii ajansın biraz önce bahsettiğim geri dönüş hakkı ve mültecilik statüsü noktasında çok ciddi işlevleri var. Mesela Filistinlerin ülkelerine geri dönüşü çerçevesinde alt soyların da Filistin mültecileri olarak kaydedilmesi, gelecekte ortaya çıkan herhangi bir geri dönüş hakkı sorununda aslında ciddi bir işleve sahip. Çünkü onlar da Filistin mültecileri olarak sayılacaklar ve geri dönüş hakkına haiz olacaklar. Dolayısıyla bu noktada da güzel bir hukuki altyapı hazırlıyor. Tabii giderek büyüyen Filistinli mülteci sorununu da ajans sürekli gündeme getirdiği için bu İsrail tarafında büyük bir rahatsızlık yaratmış. Hatta ajansı, İsrail ajansı antisemitizm iddiasıyla beslenen bir yapı olarak addediyor ve ajansın karşılık ABD'de lobi faaliyetleri yürütüyor. Tabii nitekim ABD'de 2017 yılında İsrail'in bu çağrılarına cevap veriyor ve diyor ki tahsis etmiş olduğu bütçeyi sona erdireceğini açıklıyor. Sonrasında uluslararası hukukta Filistinli mültecilerin statülerinin belirlenmesi açısından da ajans belirleyici bir etkiye sahip. Burada 1951 Mülteci Sözleşmesi'ne giriş yapmak ve bu konuyu orada biraz daha açıklamak istiyorum.
1951 Mülteci Sözleşmesi 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan uluslararası mülteci rejiminin en temel unsurlarından biri, hatta en temel unsuru da diyebiliriz. Sözleşmenin kabulünden önceki yıllarda mültecilere daha böyle grup temelli bir yaklaşımla yaklaşılırken sonrasında sözleşmeyle beraber daha genel geçer ve birey odaklı bir yaklaşıma geçiliyor. Bu bağlamda sözleşmenin birinci maddesinin A fıkrasının ikinci bendinde mülteci tanımına yer veriliyor. Bu tanımda 5 haklı nedenden dolayı zulüm korkusu yaşayan kişilerin ve ayrıca tabii bu zulüm korkusundan dolayı da vatandaşı olduğu ülkenin dışında bulunan ve bu ülkenin korumasından yararlanamayan ya da söz konusu korku nedeniyle yararlanmak istemeyen kişi olarak tanımlanmıştır. Tabii bu noktada Filistinli mültecilere ilk başta dediğim gibi özel bir hukuki rejim öngörülmüş. Şöyle ki mülteci sözleşmesi görüşmeleri yapılırken BM'de Arap devletlerin öncülüğünde Filistinlilerin mülteci sıfatına haiz olmalarının asıl öneminin geri dönüş hakkı çerçevesinde olduğu, yani yerel entegrasyondan ziyade geri dönüş hakkına haiz olmaları açısından özel bir hukuki rejim öngörülmesi gerektiği söyleniyor ve bu da tabii BM'de kabul görüyor ve nitekim sözleşmenin birinci maddesinin D fıkrasında şu şekilde geçiyor. İlk bendi okumak istiyorum öncesinde. Diyor ki bu sözleşme BMMYK haricinde diğer bir BM organı veya teşekkülünden halen himaye veya yardım gören kimselere tatbik olunmaz. Yani zaten ajansın korumasından yararlanan bir Filistin mülteci statüsünü kazanan bir kişinin tekrardan sözleşme kapsamında değerlendirilmesine gerek yok. Zaten ajans tarafından korunuyor deniliyor. İlgili fıkranın ikinci bendinde ise şöyle geçiyor. Diyor ki böyle bir himaye veya yardım herhangi bir sebeple bu gibi kimselerin durumu BM Genel Kurulu'nun bu hususla ilgili kararları gereğince nihai surette halledilmeksizin sona ermişse bu şahıslar sözleşme rejiminden bir hakkin, yani bu kavram, bu ifade çok önemli, bir hakkin kendiliğinden istifade ederler deniliyor. Yani bir şekilde ajansın örnek olarak verecek olursak korumasından çıktığında bile o bir D'nin şartlarını sağlıyorsa mülteci sıfatını devam ettiriyor ve sözleşmenin korumasından yararlanıyor. Literatürde biraz önce bahsettiğim birinci bent dışlayıcı, ikinci bent ise kapsayıcı hüküm olarak yer alıyor. Harici doktrinde de bu fıkranın korumanın sürekliliğini amaçladığı da genel kabul görmektedir. Çok kısaca Türk hukukunda Filistinli mülteciler nerede? Ondan bahsetmek istiyorum. Burada aslında 2011 yılında patlak veren Suriye İç Savaşı ile bu Türk hukukunda Filistinli mültecilerin durumu ortaya çıkıyor. Nitekim Suriye'den 14.000 kadar Filistinli mülteci ülkemize sığınmıştır. Tabii daha önce Suriye'den ajanstan ve koruma yardımı almalarına rağmen Türkiye'ye geldiklerinde mülteci sözleşmesine Türkiye'nin koymuş olduğu coğrafi çekinceden dolayı Suriye'den geldiklerinden ötürü de mülteci olarak tanımlanmamışlar ve Suriyeliler gibi geçici koruma statüsüne tabi olmuşlardır. Tabii bu coğrafi kısıtlamanın önemi şurada: Avrupa'dan gelen mültecilerin sadece bu sıfata haiz olabileceği, daha doğrusu koruma başvurusunda bulunanların sadece mülteci statüsüne sahip olacaklarına dair kesin bir kanaat olduğundan dolayı Filistinliler de bu bağlamda değerlendiriliyorlar. Halbuki madde 1D'deki şartları sağlamaları halinde madde 1A2'ye yönelik bir değerlendirme Filistinliler için söz konusu olmayacağı için aslında coğrafi çekincenin de burada değerlendirilmesi doğru değil. Filistinliler Avrupa'dan gelmeseler dahi sözleşme korumasından normal şartlar altında faydalandırılabilmeleri gerekiyor. Hatta YUK'ta da, yani bizim iç hukukumuzda da 64. maddede bu 1951 sözleşmesindeki madde 1D'nin neredeyse kopyalandığı ifade ediyor. Sadece biraz önce maddeyi okurken bir hakkin, yani kendiliğinden ifadesi çok önemli demiştim. Ancak YUK'ta bu kendiliğinden ifadesi çeviri yaparken kullanılmamış. Tabii bu bir eksiklik olmakla beraber hukuki açıdan büyük sorunlara yol açmaması normalde bekleniyor. Çünkü anayasamızın 90. maddesinde geçtiği gibi temel hak ve özgürlüklere ilişkin sözleşmeler iç hukuktaki hükümlerle çatıştığı noktada temel hak ve özgürlüklere ilişkin olan uluslararası sözleşme üstün geliyor. Tabii burada şöyle bir antitez belki üretilebilir. Bu mülteci sözleşmesi tipik bir insan hakları sözleşmesi değildir. İşte sözleşmenin temel hak ve özgürlüklere ilişkin olmadığı belki söylenebilir ama zamanla zaten insan hakları hukuku ve mülteci hukuku iç içe geçmiş ve dolayısıyla da aslında temel hak ve özgürlüklere ilişkin olarak bu sözleşmeyi kabul edebiliriz diye söyleniyor. Sözleşme hükmü kanundaki ifadeye üstün gelmelidir diyebiliriz. Ayrıyeten kendiliğinden ifadesinin yokluğunda dahi mülteci statüsü belirleme işlemine tabi tutulması zaten anlamsız olur. Çünkü Filistinliler uluslararası hukukta grup temelli olarak zaten mülteci olarak tanınıyorlardı. Filistinli mültecilerin ülkelerine geri dönüşüne de çok kısaca değineceğim. Bu zaten meselenin en çetrefilli boyutu. Özellikle geçen hafta Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarda da bu tehcir mevzusunda da çok fazla tartışıldı. Hem Filistinler için hem de İsrail için büyük bir varoluşsal bir boyutu var aslında. Hatta Filistinler için şu deyim çok sıklıkla kullanılıyor. Deniliyor ki dünyada herkes bir vatan içinde yaşar ama Filistinliler bunun istisnasıdır. Vatan onların içinde yaşar. Filistinlilerin ülkelerinde self-determinasyon haklarını gerçekleştirmeleri noktasında geri dönüş önemli bir yer tutmaktadır. Zaten Özlem Hoca hani artık bu self-determinasyon hani çok Normal bir şey artık, hani bunu da tartışmayalım şeklinde söylemişti ilk oturumda. Yani bunu artık söyleme ihtiyacı bile duymamamız gerekiyor ama maalesef şartlar bunu bile bizi söylemeye itiyor. Tabii Filistin topraklarındaki Arap Müslüman nüfusun etnik temizliği üzerine Yahudi karakterli olması amaçlanan bir devlet inşası var ortada. Bu da sonucunda bölgenin yerleşik unsuru olan Müslüman Arapların yerinden edilmesini meşrulaştırmayacağı gibi onların daha sonra ülkelerine geri dönmelerinin engellenmesini de meşrulaştırmaz. Bu uluslararası hukukta kabul edilemez. Ancak İsrail halen Filistinlileri evlerinden zorla çıkarıp yerlerine Yahudi yerleşimcileri yerleştirmek suretiyle etnik temizlik politikalarına devam ediyor. Bu vesileyle de bölgenin demografisini değiştirmeyi amaçlıyor. Geri dönüş hakkı uluslararası hukukta pek çok açıdan kabul edilmiş ve meşru olarak ele alınmıştır. Nitekim uluslararası teamül hukukunda bir ilke olarak söyleniyor. Hatta biraz önce uluslararası bir örgüt olan komisyondan bahsetmiştim. Onun kararında da ilgili bir maddede de geçiyor demiştim. O maddenin bir değişiğini de şu şekilde ifade edeceğim. Yine 194 sayılı BM Genel Kurulu'nda geçiyor. Diyor ki evlerine geri dönmek ve komşularıyla barış içinde yaşamak isteyen mültecilerin mümkün olan en kısa zamanda bunu gerçekleştirmelerine izin verilmeli. İsrail bu karara karşı da şöyle bir tez üretmiş. Diyor ki Filistinliler barış içinde yaşayacaklar mı yaşamayacaklar mı biz bunu öngöremiyoruz. Bu konuda tereddütlerimiz var. Filistinlilerin geri dönüşleri için gerekli imkan güvenlik anlamında oluşmamıştır diyor ve bu şekilde savunmasını gerçekleştiriyor. Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi'nde ise bu hak yine geri dönüş hakkı açıkça teslim ediliyor. Diyor ki herkes kendi ülkesi de dahil herhangi bir ülkeden ayrılma ve o ülkeye dönme hakkına sahiptir. Yine Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi'nde hiç kimsenin kendi ülkesine girme hakkından keyfi olarak yoksun bırakılamayacağı ifade ediliyor. Tabii bu noktada İsrail'in yine şöyle bir tezi var. Diyor ki Filistinliler kendi iradeleriyle ülkelerini terk ettiler. Biz onları herhangi bir şekilde zorlamadık. Bu noktada da sorumluluk kabul etmiyoruz. Her ne kadar bu artık İsrail tarihçiler tarafından bile kabul edilmese de varsayalım ki Filistinliler kendi iradeleriyle topraklarını terk etmiş olsunlar. Geri dönüş hakkının kendi iradesiyle terk etmeleri ya da zorla çıkarılmaları noktasında bir şey yok. Yani böyle bir şart yok geri dönüş hakkında. İster kendi iradeleriyle, ister zorla ülkelerinden çıkmış olsunlar. Her türlü geri dönüş hakkına haiz oldukları uluslararası hukukta kabul ediliyor. Dolayısıyla İsrail Devleti'nin bu savının da hukuki bir karşılığı yok. Vatandaşlık noktasında bir savı var yine İsrail'in vatandaş olmadıklarını iddia ediyor Filistinlerin. Ancak bu konuda da şöyle bir durum var ki İsrail İngiltere manda yönetiminden sonra ilgili topraklarda tek egemen güç haline gelmiş olsa da o topraklarda yaşayan ve manda yönetiminin Filistin vatandaşı olarak tanıdığı kimselere vatandaşlık vermekle yükümlüdür yine uluslararası hukuk çerçevesinde. Dolayısıyla vatandaşlık noktasında da bu geri dönüş hakkının reddi hukuken geçerli görülmez.
Uluslararası insancıl hukuk çerçevesinde yine nüfusun zorla nakli ve tehciri kesinlikle yasak. Bunlar daha sonra tabii Roma Statüsü'nde uluslararası suçlar başlığı altında da tanımlanmış. Hatta savaş zamanında sivillerin korunmasına ilişkin Cenevre Sözleşmesi'nde de geçiyor. Bireysel veya kitlesel olarak nüfusun bir başka bölgeye zorla sevk edilmesi yasaklanmış. Bunun sadece tek bir istisnası var. O da halkın güvenliği ve askeri gereklilik hallerinde nüfusun nakli olabilir. Ama çatışmalar sona erdikten sonra derhal bu nüfusun tekrardan evlerine geri dönülmesini şart sağlamış. Yani meşru bir gereklilik olsun ya da olmasın Filistinlilerin ülkelerine geri dönüş hakkına sahip oldukları aslında açık bir biçimde görülüyor. Son olarak uluslararası mülteci hukuku açısından geri dönüş hakkına gelecek olursak zaten biraz önce bahsettiğim BM'de mülteci sözleşmesi öncesi Arap devletlerin isteğiyle geri dönüş hakkına özel bir rejim öngörüldü ve dolayısıyla mülteci sıfatına geri dönüş hakkı bağlamında haiz oldukları ve bu mülteci sıfatının da bu meselenin de adil bir şekilde çözümü için geri dönüş hakkının vazgeçilmez bir unsur olduğu kabul ediliyor. Sözlerime son verirken her ne kadar tabii uluslararası hukukta Filistinli mültecilerin geri dönüşü için sağlam dayanaklar sunulsa da siyasi irade olmaksızın uluslararası hukukun etkinliği maalesef zayıf kalıyor. Zaten ilk oturumda da hocamızın dediği gibi hukuk güçlülerin hukuku maalesef ki. Dolayısıyla bu uluslararası hukuk maalesef siyasi bir irade, güçlü bir siyasi irade olmaksızın zayıf kalıyor. Tabii bu noktada birkaç tane daha sebep var. İsrail'in uluslararası hukuku ihlal ettiği halde ciddi yaptırımlarla karşılaşmaması, ABD gibi büyük güçlerin tarafsızlık adı altında yaptığı arabuluculuk faaliyetlerinde İsrail'i kayıran sonuçlar üretmesi, FKÖ'nün verdiği tavizler ve uluslararası aktörlerin güçlü bir irade ortaya koyamaması Filistin meselesinde uluslararası hukukun rolünü gittikçe sorgulanır hale getirmiştir. Sonuç olarak Filistinlilerin geri dönüşü konusunda kayda değer bir ilerleme maalesef şu anlık sağlanamamıştır. Sözlerime burada son verirken sunumumuzu yapmamıza vesile olan herkese ve dinleyicilerimize teşekkür ederiz.